Merhaba sevgili ve değerli güzel insanlar. Sizler için anlattım kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Kanalımız henüz çok küçük ama gösterdiğiniz ilgiye hepinize çok çok teşekkür ederim. Tabii ki abonelik, yorumlarınız ve beğenilerinizle desteklerinizin devamını dilerim. Bugün size çok güzel, böyle yürek ısıtan bir gerçek hayat hikayesi anlatacağım. Ben çok etkilendim bu olaydan. Ve sizler biliyor muydunuz, duymuş muydunuz? Bunu da çok merak ediyorum veya neler hissedeceksiniz bu gerçek hayat hikayemizden sonra. Ama bu güzel hikayemize geçmeden evvel tabii ki haycanlarımızı da size hatırlatmak istiyorum. Biliyorum ki iyi ve yüreği güzel insanlar zaten onları görünce şefkatli davranıyor. İşte yani suyunu yemeğini eksik etmiyor, horlamıyor onları. Ama yine de onları anmadan geçmek istemedim bugünkü hikayemizi. Evet, o halde iyilik yapalım, iyilik bulalım, iyilerle karşılaşalım diyorum. Ve bugünkü yürek ısıtan hikayemize geçiyorum arkadaşlar. Her çocuk için kendisini güvende hissettiği, sevildiği ve korunduğu, kendisine doğru yolun gösterildiği, sağlığına dikkat edildiği yer ailesidir. Daha doğrusu böyle olmalıdır. Ama maalesef bazı çocuklar için bu geçerli değildir. Bazılarımız için normal ve olması gereken bu durum bazı çocuklar için sadece bir hayaldir. Bizim hikayemizdeki çocuk için de geçerlidir bu. Onun için sıcak bir yuva, onu ve kardeşlerini koruyan bir anne baba, yeteri kadar beslenebilme bir hayaldir sadece. 9 yaşındaki Klynn Scales, Kansas City'de sosyal açıdan dezavantajlı bir mahallede annesi ve iki kardeşiyle birlikte yaşamaktadır. Alkol ve yasaklı madde bağımlısı olan anneleri ne kendisiyle ne de erkek kardeşleriyle ilgileniyordur. Aslında güzel yüreği olan ve hırsızlığın kötü bir şey olduğunu bilen Klynn, kardeşleri ve kendisi için birkaç kez maalesef marketten yiyecek çalmak zorunda kalmıştır. Gerçi bu hırsızlık güzel bir şeye de vesile olacaktır sonrasında ama tabii ki o küçük yaşına göre çok fazla yük olduğundan omzunda o an için sadece vicdan azabı çekiyor ve bu durumdan çok utanıyordur. Pek tekin bir mahallede oturmadıklarından dışarıya çıkıp oynayamıyorlardır da. Her gün okuldan sonra camdan dışarıya bakıp hayal kurmayı alışkanlık haline getirir küçük kız. Yine bir gün camdan dışarıyı izlerken bir adamın oradan geçerken kendisine doğru baktığını görür. Bazen de arabayla geçiyordur bu adam evlerinin önünden. Artık cama o adamı görmek için çıkıyordur küçük Klynn ve yine bir gün o adam oradan geçip kendisine doğru bakarken el sallar adama. Adam da kendisine bakıp gülümseyip el salladığında çok çok mutlu olur Klynn.
Bu kişi Missouri Emniyetinden polis memuru Jeff Colvin'dir. Klynn hırsızlıktan yakalandığında meslektaşına Klynn'in hayatıyla ilgili sorular sormuş. O günden sonra her gün o evi daha yakından takip etmeye karar vermiştir. Bunu kimseye söylemeden sadece kendi içinde karar vermiştir buna. Aslında evin içinin tahmin ettiğinden daha korkunç bir durumda olduğunu henüz bilmiyordur Jeff. Her gün el sallamalar bu şekilde devam ederken Jeff kapılarını çalar bir gün Klynn'lerin ve nasıl olduklarını sorar kardeşlere. Şunu bilmenizi istiyorum der kardeşlere. Şayet bir gün bir şeye ihtiyacınız olursa mutlaka bana söyleyebilirsiniz. Ben her zaman sizin için burada olacağım. O günden itibaren diye anlatır Klynn, kardeşlerime hep korkmayın, Jeff var artık, o bizi korur dedim. Jeff tek sığınağı olur küçük kızın, tek güvendiği ve tüm hayatının değişmesine sebep olacağı kişi. Bu şekilde günler geçerken bir gün Klynn'in camda olmadığını fark eder Jeff. Gidip hemen kapıyı çaldığında erkek kardeşlerin ablalarının yanında panik halinde ağladığını görür. Klynn bayılmış ve yerde yatıyordur. Çocukların hepsini alıp hastaneye yetiştirir Jeff. Yetersiz beslenme sonucunda genel durumu hiç iyi değildir küçük kızın. Hastaneye gelen anneyle konuşsa da Jeff aslında hiçbir şeyin değişmeyeceğinin de farkındadır aslında. Bu yüzden o günden itibaren yemek de götürmeye başlar üç kardeşe bu iyi yürekli insan. Klynn sonradan şöyle anlatır, bize hep güçlü olmamız gerektiğini, pes etmememiz gerektiğini söylerdi. Küçük olduğum için onu anlamadığımı düşünüyordu belki de. Ben ise onun her söylediğini hafızama kazıyordum. Benim için hiç tanımadığım babamdı o. Ama maalesef bu güzel destek alınır çocukların elinden. Gerçi belli bir tarihe kadar ama yine de alınır. Annesi çocuklarla birlikte başka bir şehre taşınacaktır çünkü. Yıllar içinde aklına çok gelmiştir küçük Klynn ve kardeşleri Jeff'in ama maalesef onlardan hiç haber alamamıştır. Bu şekilde aradan 20 yıl geçer ve 2016 yılına gelinir. Bir gün Jennifer diye meslektaşı Jeff'i arar ve kendisine bir sürprizi olduğunu söyler. Buluşma yerine geldiğinde gözlerine inanamayacaktır Jeff. Karşısında enerji dolu genç ve güzel bir kadın duruyor ve mutlulukla kendisine bakıyordur. Bu genç kadın birden Jeff'e sarılır ve çevrede bu genç kadının kim olduğunu bilenler, 20 yıl Jeff'i düşünmüş, unutmamış biri olduğunu bilenler gözyaşlarını tutamazlar. Sosyal mecralarda aramıştır çocukluğunun kahramanını bu genç kız. Ne ismini biliyordur ne de başka bir şey kahramanı hakkında. Ama bir gün bu buluşmayı organize eden polis memuru Jennifer'den mesaj almıştır Klynn. Sanırım ben senin kimi aradığını biliyorum yazıyordur mesajda.
Artık bir isim vardır Klynn'in elinde ve küçüklüğünün kahramanını örnek aldığı, söylediklerinden güç bulduğu için o da polis olmuştur. Evet, Klynn de Houston'da polistir artık. Ve bir hemen Jeff'in adresini araştırmaya başlar ve kendisine Jeff'in ismiyle bir bileklik yaptırır. Klynn, Jeff onlara o şekilde sahip çıktığı için o zor hayatından bu şekilde çıktığına, güçlü olabildiğine inanıyordur. O da bir aile kurabilmiş, iki harika evlat sahibi olmuş ama kendisi annesi gibi bir anne olmamıştır. Bunların hepsinin Jeff'in motivasyonu sayesinde olduğuna yürekten inandığından o iyi insanı bulmalı ve kendisine teşekkür etmelidir. Ve bu hikayeyi bilen kişiler yerel gazetelere bildirirler bu yürek ısıtan hikayeyi. Jeff Colvin artık tüm çevrede konuşuluyordur. Hatta şu an biz de onu konuştuğumuza göre tüm dünyada konuşuluyordur ve bu güzel hikaye anlatılıyordur. Ve bu sayede sadece Klynn'in değil birçok kişinin hayatına dokunduğu da ortaya çıkacaktır Jeff'in. Evet, Jeff kimseye bir şey söylemeden yardım edebildiği herkese bir şekilde yardım etmeye çalışmıştır ömrü boyunca. Ve Klynn sayesinde ortaya çıkmıştır bunlar. Jeff çok mutlu olur genç kadın adına ve arada görüşmeye devam ediyorlardır. Hak ettiği emekliliğini yaşıyordur artık. Kendisine sağlıklı, uzun ve güzel yıllar diliyorum. Bu gerçek muhteşem hikaye bize belki tüm dünyayı değiştiremeyeceğimizi ama bir insanın dünyasını değiştirebileceğimizi gözler önüne seriyor aslında. Ne mutlu Jeff'e ki iyi yüreğiyle o zor şartlardaki bir kızın hayatına dokunabilmiş ve yok olup gidecek bir hayata bambaşka bir şekil verebilmiştir. Sizin hayatınızı etkileyen böyle insanlar oldu mu çevrenizde? Yoksa o iyi insan siz misiniz? Hoşça kalın.